Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana, benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar deme sakın.
Evet. Birini öldürdük. Şöyle. Güzel. Devam. Evet. Benzin istasyonunun orada marketin tepesinde biri var. Muhtemelen öldürdüğümün arkadaşı beni arıyor. O aşağı inecek dönüştürmeye. Sonra ben onu vuracağım. Planım öyle. İndi bir aşağı. Beni arıyor şu anda. O elinde okey'i görüyorsunuz. İçeride beni arıyor. Şu anda sinsi sinsi yaklaşıyorum. Arkadaşını da öldüreceğim. İşte bu kadar. Hoş. Bir de kemik ok atıyor ha. Kemik okla vuramadı beni. Haber. Güzel. 2'de 2. Çok güzel oldu be. Devam devam. Bu DB çok güzel ya. DB'yi çok seviyorum. Abi 2'de 2 yaptık. 60 orada tertemiz. Bunları bırak. Bunu bırak. Bunları dönüştürürüz. Bunu da bırak. Bunları dönüştürürüz. Biraz bandaj yapalım. Ben gideyim bunları bir tur dönüştüreyim. Etraf güvenli mi abi? Çok ses yaptık da. Bakınayım etrafa. Güvenli gibi. Hızlı hemen bir tık dönüştürelim şunları. Sonra bırakıp bir daha pusarız. Abi hemen.
Derhal dönüşmesi lazım. Çok temiz hurda be. Çok temiz hurda be. Allah güzel hurda. Harika hurda. Etraf sakinken aslında biraz hurda mı kassak ya? Bayağı loot var etrafta çünkü. Silah falan bırakıp hurda kasalım bence. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Kaç hurda oldu? 500 güzel. Tezgah 2'yi de atarız. Şöyle yapalım. Yok, bunu almayayım. Bunu odun kasarım da. Şunu alayım. Bununla bir 3-5 hurda hem boru falan da lazım. Şimdi bu benim son DB'm çünkü. Boru falan lazım olacak. Çok aşağı değil. Şurada bir tane sandık gördüm. Oradan başlayıp geriye doğru hemen. Derken atlı komşu. İyi ki etraf sakin dedik hocam. Atlı komşular Python bulmuşlar. Oo. Güzel. Oh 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 oh. AK'ye body şey. Boru hiç dönüştürücü yapmayacağım. Direkt eve gideceğim. Şunu da kırayım. Kapıyı açtı. Beni bekliyor. Ben şöyle arkadan doğru aşağıdan doğru ineyim. Oradan evime geçerim. <clears throat> Susturucu güzel oldu. Susturuculu yarı otolu raidler için gayet iyi. Abi neden? Neden benim kapıma pusmaya çalışıyorsun? Neden yani? Abi benden uzak dur kardeş. Heh. Ona sıkın, ona, bana değil. Silahlı olan o. Silahlı olan o. Evime giremiyorum, iyi mi? Abi ne yapacağız?
Ha, bandajım da yok. Burada da silahlı adamlar var. İyi ki etraf sakin loot yapayım dedim ha. İyi ki dedim yani bunu. Neyse o değil de güzel hurda götürüyoruz eve ya. Bir odun eksiğim var arkadaşlar. Onda odun dönüştürecek bir şey çıkmıyor. Etrafta da çok ağaç yok. Uzağa da gidemiyorum. Adamlar var. Odun şey yapamıyorum. Bir odun eksik. Aslında şu sahildekileri kırabilirim de. Abi etrafta tek başına oynayan bir tek ben varım. Herkes klanla oynuyor falan böyle. Tek başıma burada dayanmaya çalışıyorum bunların arasında. Benzinliğin tepesindeler. Benim tekrar benzinliğe bir pusu denemesi yapmam lazım. Şöyle yapacağız. Ben biraz can doldurayım. Dur abi, bunları bir Ali Cengiz oyunu yapmak lazım. Bizim komşular bunlar. 3 kişi. Bizim komşular silahlanmışlar. Yo. Yo yo, going tip atıyorlar, going tip.
Bu elemanlara ne yapsak ne yapsak ya. Tezgahı bir atayım arkadaşlar, tezgah 2'yi. Tezgah 2'ye atıyoruz. Şunu bir alalım yerine. Abi bir odun eksiğim var ya. Aa, bu serverda tezgah almak iptal mi? Niye öyle? Neyse dur.
Lan lan.
Amına kodumunun kestanesi gel lan buraya. Piç kurusu kaçma lan.
Enayi arkana bak. Ah.
Aha, adamlar 6 kişi. Adamlar 6 kişi. Yok 4. 4 5 6. Yok 5. 5 galiba ya. 5 5. 6 olsa raporlayacaktım da. 5 kişiler ya. Bir tane daha fazla olsaydı direkt banlatacaktım bunları. Neyse abi, benim dönüştürücüye gitmem lazım. Aa, bana sıkıyor ya. Bana niye sıkarsın ki arkadaşım? Yok. Bunlar varken imkansız. Dönüştürücü.
Yok abi, imkansız bu herifler varken. Evde kumaş da kalmadı. Can bas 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 bas. Kalmıyor bir şey tabii. Benzin istasyonunda adamlar var. Komşularda bu arada silah var. <laughs> İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu. <laughs> Abi DB seni seviyorum ya. DB seni seviyorum abi. İşte bu kadar. Abi onu da alabilsem. Lootlayamıyorum ki adam. Burayı şey yapıyor. Dur. Dur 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 dur. Dur. Öldü o. Huhu. Ah be. Dur. Dur dur. Dur. Daha fazla loot alabilirim oradan. Dur abi. Ay sülfürüm yok. Aa. Aa, olmadı. Bir dakika. Bir dakika. Hala bir fikrim var. Evet, hala bir fikrim var.
Aa, beni değil adamlara vuracaksın geri zekalı. Of. Yedik kafamıza Allah. Şimdi bende de artık yarı olta olduğu için buradaki savaşların rengi bayağı bir değişecek. Oo. Güzel. Beleş item beleş itemdir abi. Çok güzel. İşte vurduğum bu. Soslar abi. Bu şerefsizler sezonun başında hatırlayacaksınız abi, beni şey yapıyorlardı. Siz söyleyin onun adını. Çıplak olduğum halde zevkine vuruyorlardı. Üstüm bile lootlamıyorlardı ama ne oldu abi? İşte kader. Devran döndü. Öyle seni vururum, yarı otonu da alırım. Keyfime de bakarım kardeş. Şimdi arkadaşlar, süfle erisin, hemen kendime şey yapacağım. DB yapıp komşuların kapısının önüne pusacağım. Şu komşular, şunlar evde çünkü, şunlar atı olanlar var ya. Oradan da bir tur loot kaldırırsam çok tatlı olur. Tamam, çok güzel. Kaç oldu? 741. Harika. Evde de 300 kadar vardı. Bunlar beni bayağı bir idare eder. Abi soloyum. Övücülük yapacağım. Yapacak bir şey yok. Her şeye bakacağım. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şimdi hocam benim DB'm var mı yoksa basacak mıyım? Basacağım. Basalım o halde. Şu silah 150'ye mi öğreniliyordu? 125'e mi acaba ya? Neyse ona bakarız. <clears throat> Bu arada metalim azalmış tabi. Bayağı bir fight atıp durduk. Bayağı bir DB bastık. DB bayağı metal yiyor. Normal metalin azalması, bir ara dönüştürme yaparak metal toparlarız. Sıkıntı yok. Hatta şimdi bile gidebilirim. Hazır gece oluyor ya. Aynen abi dur. Var mı dönüştürücü item? Var. Şunları alayım ben bir dönüştürüp geleyim. Okey bile almayayım, canım az şimdi, onunla uğraşmayayım. Var mı başka dönüştürücü? Şunun da yarısını ver. Metal çıkar bundan. Şunun da yarısını ver. Tamam.
Ha bu arada sabah oluyor gibi de. Çok hızlı şunlara bir tur dönüştürüp hemen geri gelmem lazım. Umarım ölmem. Sonra komşuların kapısına pusacağım çünkü. <clears throat> Biraz hızlı olmamız lazım. Tamam, daha sabah olmadı, daha sabah olmadı. Başarabiliriz. Çok güzel. Kumaş sorunu artık kalmadı. Metal sorunu kalmayacak. Çok güzel. Tamam. Bu metal kumaş şurada beni biraz idare eder. En azından yarı otoyu mermiyi öğreniriz. Şırınga için kalır bir tek. Bir de hazmatı öğrenmek istiyorum. Hazmat galiba muşambadan basıyor. Seri seri basarız onu da. Şuradan hemen canımı fullleyecek kadar kumaş. Hemen adamlara pusacağım arkadaşlar. Hemen şey yapmam lazım. Halletmem lazım hemen yapacağım şeyleri. Şöyle hemen. Abi biraz barut, çok değil. Şöyle. Biraz daha kumaş. Şöyle. Bas abi. Biraz mermi. Yine çok değil. Tamam, ver DB'mi. Nereye koydum ben o DB'yi? Heh. Tamam. Olay bu abi. Hadi bakalım. <clears throat> Evet, komşular çatışmaya başladı. Bu komşular birazdan evden çıkarlar. Bunları vururum. Lootlarını alırım. Planım öyle yani. Önce çatıda geziniyor bunlar. Sonra şey yapacaklar, çıkacaklar.
Ah! Headshot'ı vurdum da. <laughs> Abi birini öldürdüm, diğerini de headshot'ı vurdum da. Ah, çok iyiydi. Çok güzeldi. Beğendim. Dur. Üçü birden dönüştürücüye. Dörtlü birden. Dört olmuşlar. Tamam. Şunu da öğren. Güzel. Şu ne kadar? 125. Tamam, bir ara bunu da öğreniriz. Şimdi hocam benim yarı oto için gövde, yay, HQ metal. Bas abi. Tamam. Şimdi şırınga kaldı öğrenmediğim. Hazmat kaldı. Ondan sonra full set takılırım. Hem güvenliğe almış olurum. Anlatabiliyor muyum? Hem de oradan şey yapmak bayağı sıkıntı. Evet. Aynen tahmin ettiğim gibi. O yüzden ne yapıyoruz? Blok mu almışız? Blok almışız. Abi bana bir metal şey. Bunu şundan yapayım. Odunum az çünkü. Şöyle biraz kumaş. Şöyle aynen. Tamam. Bunu sonra normale değiştireceğim. Bu çok ses yapıyor dit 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 diye. Sevmiyorum. <laughs> Adamlar merdiven koydu. Elemanlar merdiven koydu o zaman. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? DB Show. Dur.